İyi huylu prostat büyümesi ya da tıbbi adıyla benin prostat hiperplazisi ya da hipertrofisi, prostat organının belli yaşlardan sonra büyüme düzenine geçmesi. Bu büyümeyi sağlayan bir takım tetikleyen büyüme faktörleri var. Bazı hormonal değişimlerin bunu etkilediği biliniyor. Vücudun kendi içerisinde apoptozis denilen programlanmış hücre ölümünün gene bu büyümeyi tetiklediği biliniyor. Yani aslında iyi huylu prostat büyümesi fizyolojik bir büyümedir. Birçok erkekte bu büyüme az ya da çok ortaya çıkacaktır. Burada bilinmesi gereken şey, her erkekte bu büyüme aynı şekilde olmayacak. Her erkekte, bazı erkeklerde prostat daha fazla büyür, bazılarında daha az büyür. Kimde neden daha fazla büyüyor, kimde neden daha az büyüdüğünü henüz bilmiyoruz. Prostatın büyümesiyle birlikte özellikle idrar kanalına bası yapması söz konusu. Çünkü prostat bir nevi tünel gibi üretra dediğimiz idrar kanalının çevreleyen bir organdır ve bunun büyümesi bu kanala bası yaptığı için idrar şikayetleri başlar. Hastalar idrar yaparken zorlanmaya başlarlar. Gece idrara daha sık kalkmaya başlarlar. İdrar yaparken yanmalar, sızılar, çatallanmalar meydana gelir. Yani daha önce çok normal olan idrar paternleri, düzenleri bozulmaya başlar. Bu da hastaların sosyal hayatlarını olumsuz etkilemeye başlar. Özellikle de prostat büyümesine bağlı gece idrara kalkmak bazen üç dört kez, beş altı keze kadar olabilir. Bu da hastanın sağlıklı bir uyku uyumasının engelleyen bir faktördür. Sabah kalktıklarında hiç dinlenmemiş olarak sanki uyumamış gibi uyanır bu hastalar ve sosyal hayatları olumsuz etkilenir. Bu hastalar aslında hemen bir üroloji uzmanına başvurmak durumundadır. Batın ve üriner sistem ultrasonografisi, idrar akım hızı testi gibi testler yapılır. Prostat kanseri olup olmamasını ayırıcı tanısını koymak için P S A denilen prostat spesifik antijen kandaki değerleri tespit edilir ve bu değerlerin sonucuna hastanın şikayetlerinin, yakınmalarının şiddetine, derecesine bağlı olarak da hastaya bir tedavi planlanıp planlanmayacağına karar verilir. P S A'nın yüksek olması, normal referans değerlerinin üstünde olması aksi kanıtlanıncaya kadar bir prostat kanserini düşündürür. Ama P S A'nın her yükselişi de bir prostat kanseri demek değildir. Özellikle üriner sistemdeki bir aktif enfeksiyon, hatta vücudun başka bir yerindeki bir aktif enfeksiyon bile P S A tetkikini yükseltebilir. Bunu yükselten başka faktörler de var. Prostatın hacminin fazla büyümesi gene bir başka faktör. Ya da hastaya idrar yapamaması nedeniyle bir sonda uygulanması ya da başka bir nedenle örneğin bir üreter taşı ameliyatı için girişimsel bir olay olduğunda P S A bunlardan etkilenir ve P S A yükselir. O yüzden hastaların P S A tetkiklerine Vücutlarında enfeksiyon olmadığı bir dönemde bakmaları öğütlenir. Çünkü enfeksiyon, aktif enfeksiyon P S A'yı yükseltir ve bu da hastada prostat kanseri mi var ya da iyi huylu bir prostat büyümesi mi var konusunda doktoru da hastayı da ayırıcı tanıda zorlayan bir faktördür. İyi huylu büyümüş prostatlarda, benim prostat hiperplazisi hastalarında aslında tedaviyi belirleyen sadece doktor değildir. Tedaviyi belirleyen hastaların şikayetlerinin derecesidir. Bunun için hastalara bir takım testler yapılır. Bir takım sorgulama formları var. Bu sorgulama formlarındaki hastanın idrar yakınmasının şiddetine bağlı olarak ya da idrar akım hızı testi dediğimiz üroflometri bulgularındaki akım hızının şiddetine bağlı olarak ya da üriner sistem ultrasonografisi yapıldığında mesanesini tam boşaltıp boşaltmamasına bağlı olarak tedavi şekilleri belirlenir. Eğer hafif derecede bir şikayeti varsa, hastanın sosyal hayatını hiç etkilemiyorsa bu hastalara hiçbir şey yapılmaz. Sadece yıllık kontrollere davet edilir ve yıllık takipleri alınır. Ama şikayetleri orta derecede başladıysa, örneğin az önce söylediğim gibi gece idrara kalkma sıklığı arttıysa bu hastalara ağız yoluyla verilen bir takım ilaçlar var. Bu ilaçlar hastaların şikayetlerini kısmen azaltırlar ama hastalığı tedavi etmezler. Sadece şikayetleri azaltırlar. Bir süre hastalar bunlarla idare edebilirler. Bazen hayat boyu idare edebilirler. Ama zaman içerisinde prostatın büyümesi, idrar kanalına yaptığı basının artması, mesanede kalan idrar miktarının artması gibi faktörler, hele buna bir de idrar yolu enfeksiyonları da eklenirse o zaman tedavi daha aktif şekillere dönüşür. Bunlardan bir tanesi de tabii ki ameliyattır, cerrahidir. Burada unutulmaması gereken bir şey var. Prostat büyümesi, büyümenin şiddetine, o bölgedeki ödem ya da enfeksiyona bağlı olarak da hastaların bazen idrar yapamamasına neden olur. Yani hastalar tıkanırlar. Böyle bir durumda hastaya mutlaka sonda takılması gerekir. Sonda ile hastanın mesanesi boşaltılır. Bu sonda takıldıktan sonra da beş ila yedi gün sondasını üstünde tutarız. Daha sonra sondayı aldıktan sonra hasta idrarını normale döndüyse, normal yapabiliyorsa gene önceki tedavisi neyse ona devam ederiz. Ama hasta bir kere daha tıkanırsa o zaman bu hastanın artık ameliyat olması gerektiği aşamasına gelmişiz demektir. Ameliyat, prostat ameliyatı gene prostatın büyüklüğüne göre, cerrahın hangi tekniği uygulamak istediğine ya da elindeki teknolojik imkanlara göre değişir. Eskiden klasik açık cerrahi ameliyatları çok iken günümüzde ancak çok büyük hacimli prostatlarda açık ameliyatı tercih ediyoruz. Onun dışında altın standart gibi görülen T U R denilen, transüretral rezeksiyon denilen bir yöntemle, halk arasında kapalı prostat ameliyatı denilen yöntemle prostat bir nevi dönercilerin döner kesmesi gibi küçük parçalar halinde kesilerek idrar kanalına yaptığı bası azaltılır ve bu şekilde idrarının rahat yapması sağlanır. Bu da şu andaki en aktif tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. İşte son yirmi yılda, yirmi beş yılda gelişen lazer cerrahisi prostat büyümesi tedavisinde çok yaygın olarak kullanılmaktadır.
Tabii lazer tedavisi deyince bunu bazen çok fazla abartıyorlar. Lazerin de çeşitli tipleri ve yöntemleri var. Buharlaştırma yöntemiyle yapılan lazer tedavileri var. Bunun dışında son zamanlarda HoLEP denilen buharlaştırma değil de prostatı bir nevi içeride enükle ederek, yani kapsülünden soyutlayarak ve mesanenin içerisinde de bir nevi hani kıyma yapar hale getirip ondan sonra bu parçaları dışarı alarak yapılan bir lazer yöntemi var. Ama genel anlamda cerrahide lazer yöntemi denilen bir yöntemin de olduğu ve iyi huylu prostat hastalarının bu tedaviyle de gayet iyi tedavi edildiklerini söyleyebilirim.